Oo, ne kadar yakın geçiyoruz.
Yakın mı geçtim?
Yok yani sokak dar.
Bana.
Hani biz tam ortadan geçiyoruz da sokak bayağı dar.
Ha. Düz devam değil mi? Evet.
Evet. Heyecan hissettiriyor mu böyle dar yerler?
Evet. Bir de siz öyle birden deyince.
Yok, ben şaka yapıyorum. <laughs>
<laughs> Dedim Allah Allah. Sanki bana ortalı gibi geliyor. Ve deniz görünüyor.
Evet, yine karşıya geçiyoruz. Buradan da sağa dönebiliriz.
Sağ.
Hı hı. Şimdi köşedeki engelin bitimine ayna gelmeden çevirmeyeceğiz.
Şimdi çeviriyorum.
Evet. Arabayı yürütürken çeviriyoruz ve bakıyoruz. Evet, güzel. Mesela biraz daha erken çevirseydin arka tekerin kaldırıma sürtebilirdi. Eğer biraz geç kalsaydın o zaman da sol ön köşen diğer araçların, duran araçların üstüne giderdi.
Hı hı.
Onun için buradaki zamanlama çok önemli. Ne erken ne geç. Tam zamanda. Bak burada yer var. Park edebilirsin. Mini Cooper'ı şöyle yanına yanaş.
Tamam. Biraz ileri gidiyorum.
Arkalarını eşitlediğine emin ol. Bak ne kadar yakın.
Burada neye bakıyorduk?
Bak aynayı görüyor musun ne kadar yakın?
Evet, ayna çok yakın. Arkadan araç geldi.
Çünkü böyle olmak zorunda. Evet, bir tur sol yapacağız. Bir tur sol yap. Geri geri gel şimdi. Şöyle tam bir tur. Niye bir tur? Çünkü burası çok dar olduğu için arabanın önü sağa doğru gidiyor ve sağdaki arabaya takılma ihtimali var. Onun için bir turlu giriyoruz. Gel biraz daha. Neydi? Köşeyi ayna görünceydi değil mi? Biz şimdi bir tur oldu çevirdiğimiz için biraz daha geri gelmen gerekiyor. Gel geriye. Biraz daha gel. Tamam. Şimdi durduğun yerde tam sağ yap. Sonuna kadar çevir, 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 çevir. Bırak freni gelsin. Sensör yardım edecek. Gel biraz daha. Tamam. Bak nereye ötüyor? Dubai'ye ötüyor. Sol tarafa gitme daha. Tam sol yap. İleriye al. Araban zaten girmiş olacak. Hafif bir gaz ver. Burnu içeriye girsin. Tamamdır. Şimdi bak sustu. Ne oldu? Arkadaki dubadan kurtuldu. Ama araban hala biraz yamuk olduğu için ne yapacağız?
Şimdi araba yamuk düzelteceğiz.
Tam sağ geri yaptığında, değil mi?
Evet.
Tam sağ geri yaptığında arabanın arkası sağ geriye gelecek, önü de içeriye girmiş olacak.
Burnu içeri girmiş olacak.
Peki arabanın düzeldiğini nereden anlıyoruz? Kaldırımı paralel görüyorsan.
Kaldırıma paralel görüyorsak.
Gördün mü?
Gördüm.
Bakalım şurada. Evet, görmüşüz. Tamam, güzel. İşte bu kadar.